Akalay, Fransız moda dergilerinin birinin kapağı gibiydi. Ense topuzu, beyaz elbisesi, kusursuz makyajı ve aksesuarlarıyla zerafet kelimesinin karşılığı olarak gelmişti geceye.
Bir tatil planı olacak mı önümüzde yaz?
Var, evet, var. Doğum günüm, işte doğum günümde 19 Haziran'da kuvvetle muhtemel gidiyorum. Yani daha doğrusu bir tık öncesinde, bir iki gün öncesinde gidiyor olacağım. Ailemle geçiririm muhtemelen, Bodrum'a giderim.
Hem aile hem de aktris dizisiyle adını duyuran İpek Çiçek'in Pınar Deniz konuşurken yaptığı mimikler olay olmuştu.
Kimseye örnek almadım açıkçası. Tamamen kendimi karaktere bırakıp, kimseye örnek almadım açıkçası. Tamamen kendimi karaktere bırakıp.
İpek Çiçek bu konuda bir açıklama yaptı.
Öyle bir şey oldu, ben de ilk...
Dalga geçer gibi hani olmuş biraz çünkü öyle algılandı.
Ben de öyle okudum, gördüm hepsini. Yani aslında hiç öyle değil. Ve yani şaşırdım böyle bir şey olmasına gerçekten öyle bir geceden sonra. Hepimiz çok heyecanlıydık. Ben de çok heyecanlıydım. Ben de ne diyeyim, ilk lincimi yedim herhalde. Benim için önemli olan Pınar'ın ne düşündüğüydü. Hani onunla da aramızda zaten böyle bir şey olmadığı için mutluyum.
Güzel fiziğinin avantajını kullanan Bensu Soral'ın kıyafet seçimi bir hayli iddialıydı.
Geceye nasıl hazırlandınız? Çok şıksınız bu arada.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Valla buradan sonra da Hakan'ın bu gece bir gecesi var, şirketin gecesi. Oraya gideceğim. O yüzden böyle ikiye bölündüm. Ama keyifli yani. Çok güzel. Burada olduğum için de çok mutluyum.
Süper mini eteği, beyaz gömleği ve taşlı ayakkabılarıyla Miray Daner de bir hayli şıktı. Oğulcan Engin ayrılığı hakkında da ilk kez konuştu.
Oğulcan Bey'le ayrıldınız.
Evet, doğru.
İhanet, aldatılma iddiaları var. Birinci ağızdan çok kısa uzatmadan sizden duyalım. Doğruluk payı nedir?
Yani evet, zaten çok detaylı konuşmak istemiyorum, takdir edersiniz. Sormanızı çok iyi anlıyorum. İlişkimiz bitti fakat herhangi majör bir sebebe ya da kişiye bağlı olarak değil, karşılıklı konuşarak bunun daha doğru olacağına karar verdik. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İçeri geçiyorum. İyi akşamlar. Sağ olun.
Gecenin ilerleyen saatlerinde Kenan Doğulu sahneye çıktı. Ünlü oyuncular sabahın ilk ışıklarına kadar dans etti.
Bir Kenan Doğulu bir çalalım Yaşar'cığım lütfen.
Bir Kenan Doğulu, ya doktoru çal, aman doktor, ya çakkıdıyı çal, bir şeyi çal, yani bir Kenan Doğulu dinleyesimiz var. Her yerde bu aralar Kenan. Şimdi ben gecedeki favorimin haberini atladık, onu belirteyim bir Birce Akalay.
Söyle. Benim Hafsa Nur.
Evet, Birce Akalay böyle bir kraliçe gibi yani. Böyle bir,
Seyircilere de soralım. Sizce gecenin en şık ismi kimdi diye.
evet. Şu Birce Akalay'ın topuz, saç, makyaj ikisi de çok güzel.
Benim Hafsa Nur, Müge de Birce demiş diyor.
Birçok kişi zaten çok güzel. Fakat yanlış makyaj, saç ve kıyafetin kurbanı olmuş isimler de var tabii ki.
Eda diyor ki en rüküşleri de söyleyin. Demet Evgar diyebilirim ben.
Kusura bakmasın oyunculuğuna.
Ayça Ayşin Turan diyebilirim. Çok beğenmedim kıyafetini.
Şey.
Kim?
Aa.
Tamam gitti. Sinem Kobal Sinem Kobal'ın kıyafetini beğendim.
Zerrin Tekindor.
Zerrin Tekindor diyebiliriz.
Zerrin Tekindor.
Sinem'in kıyafeti güzeldi. Saçı makyajı beğenmedim.
Evet, Zerrin Tekindor. Niye öyle?
Şimdi Miray Daner'e dönersek, Miray Daner'in elime böyle makas alıp o saçları şöyle bir kesmek istiyorum.
Bak aynı model saçlar.
O saçlar bir de ekstra bir uzatmış sanki o saçları.
Bu aralar herkesin saç burada.
Ya biraz herhalde o ayrılık şeyi, enerjisi yüzüne de yansımış. Mutsuz görünüyor. Enerjisi çok düşük görünüyor Miray Daner'in. Üçüncü şahıslar yüzünden bitmedi ilişkimiz diyor. Zaten üçüncü şahıslar yüzünden bitse bile bu kız çıkıp da kameraların önünde aldatıldım, ihanete uğradım diyecek kapasitede bir kız değil.
Der mi hiç ya?
Çok kaliteli, hani o kalitede bir kız değil zaten.
Evet.
Asla da söylemez öyle bir şey olsa. Bu arada Oğulcan Engin'in de adı İlayda Alişan'la aşk dedikodularına karıştı.
Ufuk Özcan.
Kimse de yalanlamadı. Ufuk Özcan bugün köşesine yazmış, diyor ki
Evet, geçtiğimiz akşam yine ikilinin birlikte olduğu haberi gelince bu aşkın evet artık resmen başladığını buradan ilan etmek istiyorum diyor takvimdeki köşesinde.
hem Oğulcan'ın mekanında
Oğulcan Engin'le İlayda Alişan'ın yakınlaştığı, mekanlarda da artık görüldüğü, önce Kuruçeşme'deki bir mekanda, ardından Cihangir'deki Oğulcan Engin'e ait yerde, kulüpte samimi bir şekilde gördüğünü köşesine taşımış bugün. Havada aşk kokusu var diyerek.
bir şey söyleyeceğim. Ben Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan inanılmaz efendi bir çocuk.
Kızlar birbirine benziyor. Değil mi?
Kızlar kesinlikle birbirine benziyor, onu söyleyeceğim. İnanılmaz efendi bir çocuk ama Oğulcan'la ilgili böyle şununla evlenir diyorum ama hiçbir türlü o tahminlerim benim tutmuyor, biliyor musun? Bak, ilk sevgilisi Elif, Elif Özkul'la beraberken bu kızı kaçırmaz evlenir dedim.
Daha kolay evlenmez. Çok güzel bir kız o da.
Olmadı. Ezgi Eyüboğlu ile beraber de bu kız da kesin evlenir dedim. Bayağı da uzun sürdü dedim.
Abla modundayız çünkü.
Olmadı. Evet, aynen Cevriye ile Nuniş moduna geçtik zaten.
<laughs> Ama öyle bir modda değil.
Asla değil. Ama bir şey söyleyeceğim. Seda Sayan bile Miray Daner için kesin demişti bence. Bizim yayında müstakbel gelinle öve öve bitirememişti.
Seda Sayan meğerse o aralar,
O da benim gibi Başak Burcu, çok tatlı kız.
tamam meğerse o aralar durumlar naneliymiş zaten yani nane limonmuş.
Evet.
Hani belki Oğulcan Engin annesi özel hayatıyla ilgili konuşmasın diye ona çok fazla ayrıntı vermiyor ama iş o zaman bitmiş gitmiş gibiymiş.
Bitmiş gitmiş.
Bundan 2-3 ay önce yine ayrılık haberleri geldi. Hemen yalanladılar, birlikte poz verdiler yanak yana. Sonra da Neslihan Atagül diyor ki gördüğünüze niye inanmıyorsunuz?
Niye inanalım?
Canım benim niye inanalım yani? Tamam diyoruz, arkasında duruyoruz, taraflar yalanladı. Daha bunlara hiçbir şey olmaz diyoruz. Bir ay sonra başka bir şey oluyor. Örnek gösteriyoruz, yok onlar gibi bir çift diyoruz. Pazartesi konuşuyoruz, çarşamba boşanıyorlar. Sonra gördüğünüze niye inanmıyorsunuz? Görmediğimize inanıyoruz, var mı?
Ben şaşırdım ama biliyor musun?
<laughs>
Miray ile Oğulcan'ın ayrılığına şaşırdım. Seda Sayan'dan da onaylı bir ilişkiydi çünkü.
Evet.
Olmadı.
Yani.
İhanet falan değil diyor. Oğulcan aldatır mı sence? O kapasitede bir çocuk yapar mı öyle bir şey?
Gönlü bir şeye kaymıştır.
Yavaş yavaş uzaklaşır o diğer ilişkiden, içinde olduğu ilişkiden.
Evet ve hani daha ileriye gitmeden önce açıklanıyor ya erkekler. Kim? Murat Dalkılıç. Baştan söylüyorsa eğer bir erkek size ya benim gönlüm kaydı işte falanca kişiye, bu aldatma ihanet kabul edilmiyormuş. Çünkü erkek burada çok dürüst davranıyormuş. <laughs> İşte o açıdan düşünürsen aldatmamıştır.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Miray gibi güzel, kaliteli bir kız da aldatılır mı diyeceğim ama kimler kimler aldatıldı.
O güzelliğe, kaliteliğe, başarıya bakmıyor bu işler.
Değil mi? Bakmıyor, bakmıyor.
Başka şeye bakıyor.
Evet. Devam edelim.
Magazin turu başlıyor. 3 Şubat'ta vizyona giren ancak 6 Şubat depremleri nedeniyle sinemalarda gösterimi durdurulan Prestij Meselesi filmi yeniden gösterime girdi.
Renkli ışıkla ortak, renkli ışıkla.
İşte müzik dünyasının kalbinin attığı yer burası.
Bu ne? Televizyon abi. Manyaksın, bu iki boy.
Özcan Denizli, Mahsun Kırmızıgüllü, Haluk Leventli yıllarında o döneme damga vuran Prestij Müziğin kuruluş hikayesini konu alan Prestij Meselesi filmi için yeniden gala düzenlendi. Filmde kılıktan kılığa giren Eser Yenenler şakayla girdi söze.
Heyecanlıyız. Vallahi bu film için en zevkli yanı sürekli gala yapıyor olmamız. O bize ayrı bir mutluluk veriyor. Bu galamızın bize uğur getireceğini düşünüyoruz.
Bu film bir umut hikayesi. Gerçek bir hikaye. Umarım izleyicisiyle buluşur. Filmin yolu açık olsun.
Filmde babasını canlandıran Mahmut Kırmızıgül röportaj verirken aynı babasının mimiklerini ve boyun hareketlerini yaparken babasını bile güldürdü.
Öncelikle herkese, yakınlarını kaybeden herkese başsağlığı diliyorum. Çok zor bir süreçten geçti ülke. Belki biraz buruz şu anda ama inşallah bu sefer kazasız belasız filmimiz çıkacaktır diye düşünüyorum.